Elazığ'dan yola çıktık. E, Malatya'ya doğru gidiyoruz. Bir baktık motorcular var. İki tanesi Balıkesir'de çıktı. Şimdi hep beraber de Malatya'ya sürüyoruz.
Hacı hacıyı Mekke'de, deli deliyi dakkada bulurmuş.
En bilinen Malatya türküsü eşliğinde sizi manzaranın doruğuna çıkarıyoruz dostlar. Yükseklik korkusu olanlar kemerlerinizi bağlayın. Levent Vadisi'nde uçuşa geçiyoruz.
Malatya'ya doğru gidiyoruz. E, yolda birazcık uykumuz geldi. Bir çay içelim falan dedik. Böyle bir miskinlik oldu. Kaleye yakın bir yerlerde durduk, mola verdik. Bir baktık motorcular var. Tabii hemen yanlarına. Onlar da sağ olsunlar bizi görünce hemen ayaklandılar. Daha önceden de bizi takip eden arkadaşlarmış. Süper sohbet oldu.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sizi gördük vallahi çok sevindik.
<laughs> Allah razı olsun. Ya dediğim gibi molada motorcuları görünce aa motorcular varmış falan dedi kendi aramızda konuşurken. Abi bir geldik, iki tanesi Balıkesir'de çıktı. Ee, toprağımızı bulduk yani yolda. <laughs> Malatya'da buluştuk. Şimdi hep beraber de Malatya'ya sürüyoruz.
Malatya'da buluştuk.
Hacı hacıyı Mekke'de, deli deliyi dakkada bulurmuş. Üç deliyle gidiyoruz.
Malatya'da gezilecek yerler listemiz bir hayli uzun. Yolda denk geldiğimiz motosiklet tutkunu hemşerilerimiz tabii ki bizi bırakmadılar. Levent Vadisi'ne giderken vizörümüzün arkasından gördüğümüz güzellikler eşliğinde sürüyoruz. Uzun süredir tek başımıza sürdüğümüzden midir bu küçük kortej bize ne iyi geldi bir bilseniz. Balıkesirli olarak Balıkesir'de değil de Malatya'da tamamen tesadüfi karşılaşmamız. Hem de tam bizim muhabbetimizi ederlerken üstlerine biz gitmişiz. Bu evrene mesaj değil de nedir? Üstelik bu kez mesaj çok kısa sürede cevaplanmış.
Var mı ücreti? Ücreti var mı?
Yalnız ağamıza beleş.
Yok ya, bizden olsun.
Tamam, teşekkür ederim.
Yaklaşık olarak altmış beş milyon yıl önceye dayanan doğa harikası bir oluşum Levent Vadisi. yirmi sekiz kilometrelik uzunluğuyla dünyanın en uzun vadilerinden biri. Uçurumları, duvar kısımlarına yapılmış binlerce yıllık kaya kabartmaları ve yüzlerce mağarasıyla bizi heyecanlandıran yerlerden biriydi. Vadiyi güvenle keşfedebilmeniz için şimdilerin meşhur cam seyir terasından yapılmış buraya. Vadinin merkezine düz bir kaya bloğunun üzerine yapıldığından Levent Vadisi'ne kollarınızı açıp kendinizi sonsuzlukta hissedebilirsiniz. Ama çok yüksek. Çok yüksek. Yolculuğumuza eşlik etmek ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için paylaşımımızı beğenmeyi ve değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.